Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile King Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nda ÖSYM tarzında sorular çarpanlara ayırma bir kısmıyla karşınızdayız. Toplamda 11 adet güzel sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlayacağız ama öncesinde kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum değerli arkadaşlar. Soru 1. İlk sorumuzda x küp artı xy eksi x kare y eksi y kare bölü x kare eksi y kare ifadesini sadeleştirmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada yukarıda 4 terim var. Bu çift sayıda terim olması 4, 6, 8 gibi size gruplandırarak çarpanları ayırma metodu yapabileceğinizi az çok anlatır. O zaman ben grupları seçeyim. Yani çoğunlukla hangi grubu seçtiğinizin çok fazla bir önemi yoktur ama birkaç soruda seçtiğiniz grubun belki doğru olmadığını ilerleyen zamanda görebilirsiniz. Şununla şunu, bununla da bunu alıyorum. Burada ortak x parantezi var. X parantezini aldığımda x kare artı y. Burada ortak y parantezi var. Eksi y parantezini aldığımda x kare artı y bölü aşağıda bir iki kare farkı var. X eksi y çarpı x artı y olarak geldi. Yukarıda bakın gruplandırarak çarpanlara ayırma metodunun zaten ilerisi ortak çarpan parantezini almadır. Kimler ortak? X kare artı y'ler. O zaman x kare artı y parantezinde x eksi y bölü x eksi y çarpı x artı y olacaktır. Bu x eksi y'ler birbirini götürürler ve cevabımızın x kare artı y bölü x artı y yani A seçeneği birinci sorumuzun nesi olacaktır değerli arkadaşlar? Doğru cevabı olmuş olacaktır. Evet, klasik bir çarpanlara ayırma metot sorusu. Hadi bakalım gelsin 2. A bölü 1 eksi karekök A artı A bölü 1 artı karekök A eşittir 4 olduğuna göre A kaçtır? Şimdi tabanda kareköklü bir ifade görüyorsan aklına gelecek olan ilk ifade tabii ki eşlenikle çarpmadır. Zaten burada eşlenikle çarpma bir bakıma payda eşitlemeyi de getiriyor bana. Ben bu kısmı 1 artı karekök A ile bu kısmı da 1 eksi karekök A ile çarparsam iki kare farkı mantığı olacak ya. Neydi iki kare farkı mantığı? M eksi n ile m artı n'yi çarparsan birincinin karesinden ikincinin karesini çıkarman lazım. Yukarıda açarak yazayım mı ki? Birbirini götürecekler var çünkü. A ile 1'i çarparsam A. A ile karekök A'yı çarparsam A karekök A. A ile 1'i çarparsam A. A ile eksi karekök A'yı çarparsam eksi A karekök A. Bölü. Burada birincinin karesi yani 1 eksi kök A'nın karesi A olarak geldiğini söyleyeceğiz. Bak bunlar birbirini ne yaptılar? Götürdüler. Ne kaldı geriye? 2A bölü 1 eksi A'nın 4 olduğunu gördüm. Hemen bir eşitlik oran orantı olduğundan dolayı içler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. 4 eksi 4A Eşittir 2a'dan. Bunu bu kısma attığımda artı 4a olarak geçecek. 4 eşittir 6a. A da buradan 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 cevabı doğru cevabımız olarak karşımıza gelecektir diyoruz. İkinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Geçelim bakalım 3'e. Levent bir haftalık tatilin ilk A gününde her gün B tane soru ve geriye kalan diğer günlerde ise her gün C tane soru çözmüştür. Buna göre Levent'in tatili boyunca çözdüğü toplam soru sayısının A, B ve C türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir haftalık tatilin ilk A gününde her gün B tane soru. Yani A çarpı B. Sonrasında kalan diğer günlerde ise diyor. Bir haftalık tatili. Bir hafta kaç gün zaten? 7 gün. Sen 7 günün A gününde B tane soru çözüyorsan geri kalan günlerin 7 eksi A gün olması lazım. Mesela ilk 3 gün, o zaman geri kalan günleri bulmak için 7'den 3'ü çıkarman gerekiyor. Geri kalan günlerde ise her gün B tane soru. Geriye kalan diğer günlerde ise her gün C tane. Bu. O zaman buradaki ifade zaten bu şekilde gelecek. AB artı 7 eksi A çarpı C olarak karşıma geldi diyorum. Şimdi burada buna benzer, yani bu ifadeleri açtığımda hangisi gelir? Ya da şöyle açalım bunu. AB artı 7C eksi AC. Bakın burada bir ortaklık var. Ne parantezine alabilirim? A parantezine aldığımda B eksi C artı 7C. Gördüğünüz gibi doğru cevabında D seçeneği geldiğinde söylemiş olacağız. Değil mi? Mantık. Yani sen bir haftalık tatilin var. 2 günü B tane çözersen 5 günü. 5 günü bulmak için 7'den 2'yi çıkartman gerekiyor. Biz de 7'den A'yı çıkarttık. Geldik 4'e. Bir şirkette bulunan A tane ofisin her birinde B tane çalışan bulunmaktadır. Bir süre sonra bu şirketten toplam C tane çalışan ayrılması sonucu şirket yöneticisi her bir ofise D tane de yeni çalışan almak zorunda kalmıştır. Buna göre son durumda şirkette bulunan toplam çalışan sayısının A, B, C ve D türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. A tane ofisin her birinde B tane çalışan var. Yani A çarpı B. Çünkü A ofisin her birinde. Bir ofiste B tane varsa A ofiste AB tane. Bir süre sonra şirketten toplam C tane çalışan ayrılıyor. Eksi C. Şirket yöneticisi her bir ofise D tane çalışan alıyor. Zaten kaç tane ofis vardı? A tane. O zaman artı A çarpı D. O zaman ortaklar bunlar. A parantezini aldığımızda B artı D eksi C olacak arkadaşlar. Bu da doğru cevabın C seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. A çarpı B kişi vardı. C kişi ayrıldı. Sonra her ofise D kişi geri geldi. Geçelim 5'e. X kare artı ax artı 9 ifadesi bir tam kare olduğuna göre a'nın alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Şimdi x kare artı ax artı 9.
Şimdi burada yani x artı k'nın karesi gibi düşünebilirsin. Yani şöyle düşünelim. X artı k'nın karesi gibi. Ben bunu açarsam ne olur? X kare artı 2kx artı k kare. Yani k kare kime eşit olacak burada? 9'a. K'nın karesi 9 olması demek. Burada k'nın ya 3 ya da eksi 3 olduğunu söyler. Şimdi k'nın 3 olması anlamı bu orta kısmın 6x, k'nın eksi 3 olmasının anlamı ise orta kısmın eksi 6x. Yani a'nın ya buradan 6 ya da buradan ne gelmesi lazım? Eksi 6 gelmesi lazım. Bunların çarpımını istemiş benden. 6 ile eksi 6'yı çarparsak eksi 36. Doğru cevap E seçeneği olarak geldiğinde belirtmek istiyorum. Geçelim 6'ya. Uzun kenarı x santimetre, kısa kenarı y santimetre olan dikdörtgen biçimindeki eş tahtalardan yapılan bir resim çerçevesinin görünümü aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tahtadan yapılan çerçeve kısmının santimetre kare türünden alanını ifade eder? Şimdi burada kısa kenarımız y. Yani burası y. Uzun kenarımız ne? X. Yani burada çok bir şey aramamıza gerek yok. Burası y, burası x ise bundan 4 tane var. Yani ben şunun bir tanesinin alanı bulursam ki dikdörtgen alanı kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımına eşit. X çarpı y gelecek. Zaten kaç tane var bunda? 1, 2, 3, 4. O zaman benim alanım 4xy. Doğru cevabım da B seçeneği olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Hadi bakalım gelsin 7. Aşağıda metre türünden boyutlara verilen dikdörtgen biçimindeki bir halının çevresi 10 metre, alanı 5 metre karedir. Buna göre x kare artı y kare ifadesi kaçtır demiş. Şimdi çevre nasıl bulunuyor? Burası y, burası x. Çevreyi bulurken 2x artı 2y eşittir 10'dan 2 parantezine aldığımızda 10. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x artı y'nin ne gelmesi gerekecek? 5. Tamam diyorsun. Bu ifade bizim neyimizdi? Çevreden geldi. Alan ne? Alan x çarpı y, o da 5. Benden x kare artı y kare istiyor. Bir çarpanlar ayırma sorusu zaten çok net bir soru. Ben x kare artı y kareyi bu ifadenin nesini almam gerekiyor? Karesini alarak bulacağım arkadaşlar. X artı y'nin parantez karesini açtığımızda bu 5'in karesine eşit olmak zorunda. Açıyoruz. X kare artı 2xy artı y kare eşittir 25 olacak. X kare ile y karenin toplamını istiyor zaten. Onu bu tarafa yazıyorum. X, y'yi de alandan vermiş bana. 5, 2 çarpı 5 diyorum. Burası da 25. Buradan x kare ve y karenin toplamı 25'ten 10 çıktığında 15. Doğru cevap da C seçeneği olarak geldiğinde söylemiş oluyoruz. Evet, ÖSYM tarzındaki ilk sayfamızı bitirdik arkadaşlar. Hadi bakalım ikinci sayfada bizleri ne bekliyor acaba? Geçelim 8'e.
Kenar uzunluğu birim türünden olan bir kare şekilde gösterildiği gibi 4 bölgeye ayrılıyor. Buna göre alan bağıntıları kullanarak aşağıdaki özdeşliklerden hangisi ispatlanabilir? Biz konu anlatım kısmında size bunu ispatını yapmıştık. İzleyenler bilirler. Burası zaten bakın B, burası da B. Burası A çarpı B, burası B çarpı A, burası B kare, şurası da kenarlar A, A olduğundan A kare. Ben bunu toplarsam A kare artı 2AB artı B kare gelmiş olur ki bu açılımı zaten biz biliyoruz. A artı B'nin nesi? Karesi. O da doğru cevabın burada B seçeneği olduğunu bana söylemiş olacaktır ki size ispatını yapmıştım. İzlemeyen arkadaşlar konu anlatım testlerinde bu ispatı görebilirler. Gelsin bakalım 9. Kenar uzunluğu A artı B birim olan bir kare şekildeki gibi 4 bölgeye ayrıldığında bir numaralı bölge kenar uzunluğu A birim olan bir kare belirtmektedir. Bu koşul sağlayan her A ve B sayısı için A eksi B'nin parantez karesi artı 2AB ifadesi hangi bölgelerin alanları toplamına eşittir demiş. Bir açalım. Bu A kare eksi 2AB artı B kare artı 2AB olur. Neydi açılım? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkinci terim eksi B olduğu için ikincinin karesi eksi B'nin karesi zaten artı B kare geliyor. Bunlar birbirini götürecekler. Benden ne istiyor? A kare ile B kare. Şimdi bir numaralı bölge kenar uzunluğu A birimmiş. O zaman otomatik olarak burası da B olmak zorunda. Burası A, A, A olduğundan burası A, burası B olacak, burası da B olacak, burası da B olacak. Şurası bana A kareyi verecek, burası da bana B kareyi verecek. Yani 1 ve 4 doğru cevabım bana C seçeneği olduğunu da söylemiş olacak sevgili arkadaşım. Mantık bu. Tamam mı? Sadece bu. Hadi bakalım gelsin 10. Bir kenarı x birim olan kare şeklindeki bir arsanın dört köşesine bir kenarı y birim olan kare şeklindeki eş evler yapılmıştır. Arsanın orta bölümüne bir evin 5 katı kadar alan kaplayan bir havuz yapılmış ve geri kalan kısımlar yeşil alan için ayrılmıştır. Buna göre yeşil alan için ayrılan bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir demiş. Şimdi yeşil alanla ilgili. Şimdi bir kenarı x birim olan kare şeklindeki bir arsanın dört köşesine şuraları y birim olan. Arsanın orta bölümüne bir evin 5 katı kadar alan kaplayan, yani bu evin alanı zaten y'den dolayı y kare. Burası da ne olacak? 5y kare olacak. Buranın tamamı ne arkadaşlar? X olduğu için bütün sistem x kare olduğunu söylemiş olacağım. Şimdi diyor ki havuz yapılmış, geri kalan kısımlar için yeşil alan ayrılmış. Yeşil alanı istiyor. O zaman burada y kare y kare 4 tane y karem var evlerden. Bir de havuzun alanı bir evin alanının 5 katı olduğundan dolayı 5y kare var. Karenin tüm alanı x kare eksi 5y kare 4y kare daha 9y kare ifadesiyle ben bu yeşil alanı ne yapabilirim? Açıklayabilirim.
Burada zaten bir iki kare farkı olduğunu görüyorsunuz. Bu x'in karesi, bu da 3y'nin karesi olduğundan bu ifade x eksi 3y ile x artı 3y'nin çarpımı eşit olacak ve doğru cevap da C seçeneği geldiğinde söylemiş olacağız. Ve ÖSYM 1'in son sorusu arkadaşlar. Kenar uzunluğu x birim olan bir küpün bir köşesinden kenar uzunluğu 1 bölü x birim olan bir küp şekildeki gibi çıkarılıyor. Küplerin birer kenarlarının uzunlukları arasındaki fark 2 birim olduğuna göre yukarıda gösterilen cismin hacmi kaç birim küptür demiş. Yapacağımız şey şu. Şimdi benden istenen güzel bir soru bence. Dikkat etmemiz gerekir. Küplerin birer kenarları yani x eksi 1 bölü x'in kaç olduğunu söylüyor 2. Benden ne istiyor? X küp eksi 1 bölü x küp istiyor. Hatırlar mısın bilmem. A küp eksi B küpün açılımlarından bir tanesi A eksi B'nin küpü artı 3AB çarpı A eksi B idi. Burada da aynı mantığı uygularsak x eksi 1 bölü x'in küpü artı 3 çarpı x çarpı 1 bölü x çarpı x eksi 1 bölü x mantığıyla ben bunu söyleyebilirim. Şimdi bakın bu x'ler birbirini ne yaptılar burada? Götürdüler. X eksi 1 bölü x zaten ben kaç bulmuştum? 2. 2'nin küpü artı 3 çarpı 2. O da 8 artı 6'dan 14. Doğru cevap da C seçeneği olduğunu da belirtmek isteriz değerli arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla King Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nda çarpanlara ayırma, ÖSYM tarzında sorular 1 izlediğiniz için teşekkür ederim. 2'de görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.